Evet arkadaşlar, hepiniz benim kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte e, Car Crash System oynuyoruz. E, gördüğünüz gibi Car Crash System. Nasıl bir oyun oynayacak merak ediyorum. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açmayı son ses unutmayın. E, oyunumuza başlayalım, yani geçelim. Hmm, Car Crash'in şuraya, şuraya gir. Eh, oyunumuza giriyor. Car Crash System. Oyunumuza girdi. Bakayım sesi. Biraz arttırayım. Tamamdır. Oyunumuz başladı. Yükleniyor. Yüklendi. Oyun yüklendi. Hayırlı uğurlu olsun. Bu yalnız güzel karakter. Gözlükte bakan olmaya devam. Ya şimdi ekran ya of! Senin ben var ya. Salak. İnternet error'unu veriyorsun video çekerken. Yazıklar olsun ya. Başlayacağım şimdi. Seni de kapatalım. E kapan. Hı. Dik dik dik. Hadi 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 hadi. Ya bekliyorlar ya. Başlayacağım ya. Yemin ederim başlayacağım ya. Değil midir nedir ya? Error veriyor bari ben video çekerken verme yani. Bu ne lan? Güzel yerde işledik. Ya üzerime arabacı çıkardı. Kafam ezildi be. Ya ne yapıyorsun kardeşim, beni ezeceksin ya. Öküz müsün sen? Çalışma hızı ne be? Oo. Lan dur dur beni ezdin. Patlatacaksın. Arabayı patlatacak haberi yok. Oyunun sesi kaç lan? Oyunun sesi... Arkadaşlar çok özür dilerim. Fark etmemişim. Uhu, shit. Ay!
Wow! Uy! Lan bu araba patlar he. Lan devrildi devrildi. Ananı satayım. Ananı. Patlayacak dedim ve patladı. Hem de baya kötü. Lan dur dur. Hadi bas. Nasıl hızlanıyor? Lan benim niye hızlanıyor ya? Benim baya değişik yapmış. Ananı satayım. Lan. Lan. Uy. Lan uçuyoruz. Uy. Abi bayağı iyi gidiyoruz. Bayağı iyi gidiyoruz. Fren tutmayan bayırı. Huhu. Lan çıkın. Lan. Fren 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 fren. Wow. Eee nasıl çıkacağız? <laughs> Düzeliyor bir de, manyak mı? Lan. Su altında drift atmak. Saçma sapan işler. Aa, nasıl çıkacağız? Reset atarak çıkacağız. Hemen reset atalım. Da. Öldürün beni. O. Döndüğün kasa. Kasa. Kasa kasa kasa. Camper van. Yani kafamın üstüne çıktı yine. Teker kafamın üzerine çıktı. Evet. Araçtan bir şeyler ayrılıyor. Ne ayrılıyor lan? Daha yeni aldım. Ya çık bari ya. Bastığım kadarıyla basacağım. Sonra da gazı bırakacağım. Buradan bırakabilirsin. Hızlanıyor zaten abi, çık ya çık. Tamam, sakin sakin sakin. Topladık. Wow. Çık. Lan. Ananı satayım, gideceğiz gideceğiz. Lan. Devrileceğim diye korkuyorum. Selamünaleyküm. Oh, devrildik. Lan gidiyoruz. Lan böyle gidiyoruz. <laughs> Ama çarpacağız. Uy. Gaza bas. Bas bas bas. Bastıkça basıyor. Araba kendini zorluyor. Yazık garibim. Aa, rampa var lan. Uy. Lan daha yüzde durduk. Saçma sapan yerde durduk. Yüzde durduk. Kazanamadık. Lan kafam düştü. Aa.
Aracın üzerinde seyahat edeceğim. <laughs> Saçma sapan işler. SWAT one. Aa geldi. Ama bayağı yapmışlar tekerleri falan. Adam bayağı... Bu kamyon mu? Kamyon sesi geldi. Ya oğlum ayırdınız ilk dakikada ya. Ya oğlum bu ne ya? Ayırdın ilk dakikadan gitmiyor aracım. Bozuk verdi. Bu yani kırdılar ilk dakikada gitmedi araç. E, niye gitmedi? Ya. <laughs> Yanlışlıkla değiyor ya. O bıraktım. Arkadaşlar burada hiçbir şeyi ellemeyin. Ellerseniz araç hızlı gitmez. Maksimum hızla gider. Oha ne oldu lan? Lan geri geri gidiyoruz. Geri geri gidiyoruz. Abi tampon çık. Tampon kaldı. Ya çık. Çıksana tampon. Ya tampon kaldı lan. Lan gitmiyor, tampona bak. İnatçı tamponu. Ya tampon. Ya tampona bak. İnatçı çıktı ananı. Hala gidiyor lan. Lan. Ya dur dur öldük öldük. Ah tampona. Öldürdün beni tampon. Araç hala durmadı. Gün. Gün. Bu mu lan gün? Böyle gün aracı mı olur lan? Eski araba modellerinden biri bu. Hangi marka? Yazmıyor. Mercedes galiba. Sen galiba Mercedes ya. O iki yüze çıktı lan. Whee! Arkadaşlar aşağı iner inmez el freni çekin. Ya dur abicim nereye gidiyorsun ya? Senin yüzeceksin mi? Nereye git? Öldüm ve suyun altında geziyorum. Bu sefer şey alacağım. Buz. Ya kafamın üstüne doğma işte ya. Öküz. Ya kafamın üstüne doğma. Heh. En azından buraya oturduk. Ya başı oturmasana. Aracı kırdım. Aracı aracı. Ya şurada otur lan. Sür. Eh. Süreceğim.
Yolcu var. Max indi. Bizimle gelmiyor. Ölürüz diye. Lan ne yapıyorsun? Arkadan vuruyor. Ya çık. Ananı satayım. Anas geçeyim. Sayın yolcularımız. Yolculuğumuz baya tehlikeli geçecek. Lamborghini baya fena çarptı bize. Ee, özür dileriz. Ee, sıkı tutunun, kemerlerinizi bağlayın. Bismillahirrahmanirrahim. Ananı satayım. Çık SWAT. Yani asker çık. Ana kesin gittik. Abi nasıl gitmişik lan? Tampon sallanıyor abi. Oğlum üç yüze çık, dört yüze çıkacağım lan. dört yüze çık abi. Ananı satayım. sekiz yüz. Ve araba ters durdu. Ay böyle kaldım lan. Arabayı itiyorum pes artık. Nasıl bir gücüm var? Lan ara itiyoruz. sekiz yüz durduk. Bu ne lan? Araba havada drift atmış. Hayret. Araba havadan nasıl drift attıysa. Yani öldüğümüzde neden beş beş saniye mi bekliyor? Ne kadar bekliyor? Neden bekliyorsa anlamadım. Aa kafamın üzerine do. Du. Abimiz arabayı itti. Ne dedi lan? Aban adam ne dedi? Ya çık abicim, çocuklar var içeride. Çocuklar dikkat edin ha. Kemerlerinizi bağlayın. Hızlı bir yolculuk yapacağım. Hemen yetiştirmem lazım sizi eve. Anneleriniz bekliyor. Sizi gezmeye götürecekmiş. Sıkı tutun ha. Bayağı hızlı ineceğiz çünkü. Ay ay. Abi ne oluyor be? Bayağı hızlı gidiyoruz abi. Sence bayağı hızlı gitmiyor muyuz? Çünkü yokuş aşağıya gidiyoruz. Fren tutmayı bayırdayız. Abi. Lan çobar çocuklar var. Allah'ım neden böyle oluyor ya? Lan çocuklar öldü, bu ne? Oha. Kariyer Trucks. Kariyer Trucks nerede? Aynen lan Trucks. Lan Trucks yok. Yani kamyon yok.
O muydu lan? Abi kayıyorlar ne güzel, ben kayamıyorum ya. Ben de neresi tatmıyorsam. Hmm, bir şey diyorlar. Supra. Efsanevi Supra. Ne yapıyor lan bu? Tamponunu kırmış. Adam tamponu kırmış. An Toyota ne lan? Boks takımı var. Cobra. Lan ne yapıyorsun? Arabamı itiyor. Bu araba benim. Ya ne yapıyorsun lan? Benim lan araba. Hop ne oldu? Otur. Oturacaksın abi. Hadi bay bay. Basacaktın ha? Ben basarım lan. Bu benim arabam. Üf, araba egzoz patlatıyor lan öküz gibi. Çık bakon. Lan bakon. Bakon arabaya bindirdim. Ama geri indi. Selam. Ananı satayım. Parçalar var. Neden uçuyorsun? Araba böyle gider mi? Ya bari böyle git ya. Dengesiz araç. Ne yapıyor lan bu, drift atıyor mu? Bir şey atıyor lan bu, salak mı? Araba tek gidiyor lan. Frene de basmıyor lan. Bu sefer sedan alayım dedim. Canım sedan almak istedim. E sürünmedi lan. Parçam bana geliyordu. Ne yapıyorsun, bana çarpacaksın ya? Ağır araba seçseydik daha da hızlı hızlanırdık. Aman bir yere de gelmeyelim. Parçalara gelmek de ölürüz yoksa. O onun altı bin kere öldü. Hayır. Böyle gidiyoruz. Ya fren yapma işte ya. Salak mı? Ya fren yapma ya. Aa. Ne yapıyorsun? Ya öküz. O. Batırdı ize. Ha başlayacağım ama. Kızdırıyorsun beni.
Bu sefer daha da dikkatli gideceğim. Yemin ederim burada daha da dikkatli. O ne biçim araba lan? Aracın şey yapmış, kırmış, dökmüş bir şey yapmış. Kariyer taksi neden gelmiyor anlamadım ya. Gelmiyor şuraya bak. Ha, oo, limuzin var lan. Ya kafamın üstüne doğmasana. Gıcık. Oyunun yapımcısına sesleniyorum. Oyunun yapımcısı arabaları biraz daha kenara şey yaparsan daha da iyi olur. Çünkü kafamızın üstüne doğuyorlar. Biz de deli oluruz. Buradan seslenelim sana. Ya ben neden gaza basıyorsam? Ya başlayacağım. Öl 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 oh. Öldün be. Arabaların gölgeleri yine geldi. Kaç. Yalnız limuzini de seviyorum. Arkadaşlar limuzini sevenler videoya like atsın. Abone olup like atsın. Bildirimleri de açsın. Basıyoruz. Öyle sesim biraz daha kısa. Ananı satayım diyecektim bari. Sikim değil satayım. Aha! Aha! Lan çık! Lan kontrolü kaybettim. Hayır! Öldüm Allah'ım, neden benim başıma bu geliyor ya? Öldüm bildiğin öldüm. Arabada sıkıştım ya. Hayatın sonu ya. Yine ara, kafamın üstüne geliyordu, ölüyordum. Al duydu lan. Allah razı olsun. Çıkın bakayım. Ya çık abicim, ne yapıyorsun yolunun? Gidiyordum ben. Odaklanayım, ne yapıyorsun? Orada ne oldu ki ya? Ben yolumda gidiyorum ve pervane gibi dönüyorum. Ya delireceğim ya. <laughs> Bu son atlayıp sonra da diğer haritaya geçeriz arkadaşlar. Bak başlayacağım ama. Kafamın üstüne ne doğma kanıyor sonra da kafam.
Kimse limuzin almamış. Limuzin az basıyor diye galiba. Parçaları yine bırakmışlar. Buradan geçelim, burası dolu. Gittik git. Al gittik dedim, gittik. Abi çarpsana be. Atlar atlamaz pat. Ağzınıza tüküreyim ya. Bak çalışmıyor. Lobiye teleport. Videoyu durdurayım. Evet arkadaşlar geldim. Müziği başka yerden aldım yanlışlıkla. Kusura bakmayın. Ciddiyim. Hemen alalım. Bu sefer kötü haritası ne be? Kamyonun kötü haritası yapmışlar. Oyunu kim Türkçe çevirdiyse kötü çevirmiş. O başlangıcı da olmuş. Bana mı çarpacağım belli değil. Ay gibi bana neden çarpıyorsun acaba? Önünde kamyon var. Şuna bak, aracın öküzünü kırdı ya. Ya arabada gitmiyor. Hadi bay bay. Buradan döneceğim. Araba dön, ananı satayım. Öldük. Lan lan yine öleceğiz lan, yine öleceğiz. Lan lan. Güzel. Heh. Hayır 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 hayır. Ananı satayım. Lan lan. Lan trailer'e ne oldu? Ananı satayım. Lan dors Dorsa'ya bakacağım diye kaza yaptım. Ay Dorse düzgündür Dorse. Bura ne lan? Ay şuna bak, kovaya korkutucu. Abi dur. Salanda durdu mu? Trailer ayrıldı. Abi ne oluyor? Oy, bayağı tehlikeli yerde döndüm.
Ay, böyle bir şey yok. Aracı aşağı atmak istiyorum. Git. Aşağı git. Araba gitti. Ana arabayı attım lan. Arabayı attım. Hayır. School bus. Arabayı gidemedi. School'a gidemedim. School'a. School'a gidemedim. School. Bu arada school bus. <gasps> Çocuklar lan na. Ya bari buraya takılma be. Böyle doğma şekli mi olur, gözünü seveyim. Dur dur. Lan servise niye çarpıyorsun? Üf, vallahi da anlamıyorum ya. Sen tam bir malsın. Sen tam bir malsın. Ya araba gitmiyor. Gaza bastım gitmiyor. Hiçbir şekilde gitmiyor. Abi selamünaleyküm basak. Tamam gel. Yolcu aldım. Ay çocuk aldım, okula götürüyorum. Hep kaza yapmışlar abi, böyle bir şey yok. Ne yapıyorsun ya? Çünkü sen bana çarptın. Senin ben... Ya noob salak mısın sen? Önüme çıkardım motoru, kaçtı sonra da. Vallahi anlamıyorum ya. Tam salaksınız. Tam salaksınız. Ya doldurmuşlar yolu yine. Ya ne olmuş bu tekeri dönüyor ama. Büyük kaza var. Abi sen basacaksın mı acaba?
Bas bas. Uhuhuhu. Adam devriliyordu lan. Oy. Dön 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 dön. He he. Aracın arkasını çıkardılar ya. Ayı mıdır nedir? Vay! <laughs> Aracın şeyini, kaputunu kırdı. Ay, bagajını kırdı. Kaç. Ay. O binaya bak, çok iyi yapmış ya. Ananı satayım. Uyuyorum. Ben uyurken. Sen... Evet neyse arkadaşlar, video bu kadarlık olsun. Bayağı uzun sürdü çünkü. Bir de servisten atlayacağım da atlayamıyorum. Ya başlayacağım he. Servisten inebilir miyim? Ya yürü git. Aa, salak oyun. Şimdi kafamın üzerine doldurdu. Geri gideceğim, geri gideceğim, gider gideceğim, gideceğim de. Gidebilir miyim? Yokuş müdür nedir ya? Neyse arkadaşlar, videomuz burada sona erdi. Sonraki bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşçakalın ve bay bay.